TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün bir printer inceleyeceğiz ama bu pek normal bir printer'a benzemiyor. Yani ilk başta printer olduğunu kimse anlamaz muhtemelen gördüğü zaman.
Programdan önce bir arayıp bulamamıştık içeride.
<laughs> H P'nin Envy yüz onu. Envy zaten bu şıklıkla ilgili ürünlerde H P'nin kullandığı isim. Bu da evet, e, şık bir laptop, e, şık bir printer.
İlk laptoplarda görmüştük H P'nin.
Özelliği aslında bu. Yani şık bir printer. Böyle hani ahım şahım böyle çok çılgın bir özelliği olmayacak. Daha önce biliyorsun bir tane Top Shot incelemiştik.
Hı hı.
E, üç boyutlu fotoğraf çekiyordu. Burada özellikleri değil, tamamen şu tasarım ve çalışması, e, çalışma şekliyle öne çıkan bir printerımız var.
Ve artık üzerinde bir sürü i'li şey görüyoruz. Yani e-print, e-fax gibi.
Oo tabii. Ya printer dediğin şey basit bir cihazdı eskiden. Efendi gibi çalışırdı. Arada bir kartuşu biterdi. Gider doldururdun onu da kullanırdın. Şimdi öyle değil. Artık e-print diye bir özellik var. Bunun için de işletim sistemi çalışıyor artık. Ben ilk defa mavi ekran gördüm bir <laughs> printer'da.
Evet.
Yani başka bir modelde güncellerken öyle bir sorun çıkmıştı.
Bunda mı görmüştün? Eski ilk, ilk versiyonlarında. Evet.
Şimdi e, e-print özelliği mesela internet üstünden sen buna işte fotoğraf gönderiyorsun, e, ne bileyim doküman gönderiyorsun.
Her cihazın kendine has bir e-mail adresi var.
E-mail adresi var, evet. Onlara tak diye çıkarttırıyor sana.
Hı hı.
Ofisinde olmana bile gerek yok. E, artık hepsi wireless bir şekilde bağlı. Kabloyla uğraşmıyorsun.
Evet.
Eskiden biliyorsun U S B kablosu çıkmazdı. Bir de gidip para verip alırdın. Hiç gerek yok, zaten hemen internete bağlı.
Kablosuz ağdan bağlanıyor.
E, internet üstünden işletim sistemine güncelliyor. Bir de bunda da uygulama var. Artık yani cepte olduğu yetmiyormuş gibi bir de printerlerde de uygulama var. Ve bir sürü uygulama var. Sürekli artıyor.
Ya şey de yapmışlar, Murat, hoşuma gitti benim. Şimdi alet şık tarama özelliği var.
Evet.
İşte fotokopi. Ondan sonra zaten klasik yazıcı inkjet özelliğimiz var.
Hı hı.
Şimdi fax özelliği de var ama fax'ı mesela yazılımsal olarak entegre etmişler. Onun detayına değineceğiz.
Evet.
Ee, dokunmatik paneli var. Şimdi birazdan fişini takıp ön taraftan açılan şeyini göreceğiz.
Hı hı.
Yani fiziksel olarak bizim elimle, elimizle açabileceğimiz bir şey yok.
Yok.
Fişi taktığımız zaman ön taraftaki güç düğmesine bastığımız zaman kendisi otomatik olarak e, açılıyor.
Evet.
Yani tasarımı da görüyorsun.
Beyaz ve krem rengi karışımı bir kasası var.
Vallahi çok şık yani.
Küçük ama şaşırt, yanıltma, yanıltmasın çok ağır. Yani bayağı ağır bir
<laughs> Hakikaten evet.
<laughs> printer.
Gözüktüğü gibi değil. Bu arada istersen biraz ben fişini takayım şunun.
Bak bakalım.
Cebime sokmuşum.
<laughs>
Sen önden de açma düğmesine basarsan.
Bu arada düğmeler fiziki olarak yoklar. Şey, dokunmatik.
Dokunmatik bu arada e, H P'nin en iyi dokunmatik ekranlı printer'ı bu.
Hı hı.
İlk versiyonlarında mesela bir iki defa tıklaman gerekiyordu.
Evet.
Bu öyle değil. Ekran kalitesi daha iyi. Şeydeki, ön taraftaki. Kendini açtı.
Açtı.
Ya ama işte ekran biraz ufak. Şu biraz daha büyük olsaymış.
Ufak. Bu, e, şu sistem biraz, yani dikkat etmek lazım, zorlamamak lazım çünkü diş dişliler var burada gözüküyor.
Şunu kapatayım deyip elini zorladığın zaman. Evet.
İlk bozulacak yeri burasıdır. Yani buraya biraz dikkat etmek gerek.
Evet.
Dikkat ettiysen bir printer hani açıldığı zaman bir sürü ses çıkarır.
Evet.
E, takır tukur bir sürü e, insanın sinirini bozan.
Şeyleri hizalar, kartuşları hizalar.
Evet. E, burada o sesleri minimum duyuyorsun. Bu özellik de çok iyi. Basarken de böyle. Mesela daha büyük printerlar masayı şu masayı çok rahat sallıyordu.
Evet. Evet.
Bu öyle değil. Bu efendi gibi basıyor. Yani hem kendi ufak hem de sesi sesi sedası pek çıkmadan çalışıyor.
Hı hı.
Obje olarak güzel bir obje bir defa.
Ağırlığını söylemiştim Murat, yedi nokta üç kilo.
Hı hı.
Yani söylememiştim, söyleyelim yani yedi nokta üç kilo.
Ağır yani. <laughs> Evet, ağır. Ee, hemen de ya bu hafif şunu bir alayım şuraya böyle bir hamle yaparsan tak diye <laughs> belinden kalırsın.
Evet.
Ee, böyle şıklığa önem veren ofisler için olduğu çok belli. Yani bu şey değil. Piyasada bundan çok daha hızlı basan.
Daha çok ofisten öte Murat kişisel kullanım için aslında.
Yani işte e, dekoratif bir yer düzdüysen e, printer'ın evet printer'ın kocaman bir şey olması dikkat çekiyor.
Mimari bir ofisten tabii dediğin gibi.
Halbuki şunu bir rafa bile koyabilirsin.
Evet.
Bunu çünkü kart dikkat etsen kağıt alışı da üstten değil.
Evet.
Tepsiler alttan. Burada baskı verirken önden bir parça çıkıyor. Tepsi, tepsi gibi bir görev gören.
Evet. O da otomatik çıkıyor çıktı sırasında.
Otomatik çıkıyor şu an mesela yok.
Murat şeyden başlayalım. Temel özelliklerden başlayalım mı?
Hı?
U S B'den bağlıyoruz. Zaten olayı şey bitti.
U S B'den bağladık.
Ön tarafımızda bizim şu tarafta, e, bellek kartından kart okuyucu fotoğraf basmak için U S B'de tutabiliyorsun.
Kart okuyucu var. U S B de var. Bak bu ilginç. Bunun hiçbir her yani PhotoSmart olmayan şeylerde pek ko- koymaz mesela.
Yani bu şu anlama geliyor. Compact flash okutacak yerin yok ama kart okuyucu al, U S B'ye tak, compact flash tak, oradan okuyabilirsin anlamına geliyor.
Yani okuyabilirsin.
Yani PictBridge özelliği var ya, yani ilk ka-, şey Kodak'larda onu desteklemiyor.
Aha. Hı hı.
Dokunmatik ekran olduğunu söylemiştik. Çift taraflı baskı kendisi otomatik yapıyor Murat.
Evet, kendi içinde çeviriyor kağıdı.
O önemli. Özellikle bu işte diyelim ki çok fazla otuz kırk sayfalık doküman alırken çift taraflı alayım ben okumak için alayım dersen o çok işe yarıyor.
Hı hı. Evet.
E-print özelliği var. Bunun ne olduğunu zaten daha önceki programlarda söylemiştik.
Anlattım. Hı hı. Daha çok söyledik.
E-mail adresim var. Her cihaza özel gönderiyor, basıyor.
Gönder bas.
E-fax olayı var. Bu da aynı şekilde.
E-fax.
Şimdi fax özelliği var ama şimdi bakıyorsun fiziksel şey yok. Sen bir hizmet bu.
Hizmet.
Ee, hizmeti Türkiye'de nasıl mesela fax çekmen gerekirse makine takıyorsun, numara yazıyorsun, gönderiyorsun. Buradan şey numarayı yazıyorsun. Bu internetten e-fax hizmetine bağlanıyor, gönderiyor.
İnternet.
Sen fax alırken bir numaran var.
Var.
Bu şurada kayıtlı.
Kayıtlı.
Artı birli yani Amerika numarası.
Hı hı.
O yüzden Türkiye'de bu fax hizmetinin kullanılması için, e, Türkçe bir numarayla gelmesi lazım. Bu da ama eFax'ın destek vermesi gereken bir özellik.
Hı hı.
eFax Amerikan markası, Amerika pazarına genelde hizmet veriyor. İlk kaç günde hizmet ücretsiz?
yirmi alıp yirmi gönderebilirsin.
yirmi alım yirmi gönderim ücretsiz. Daha sonra aylık paketleri var. on üç dolar, on dört dolar gibi.
Yani on dört dolar, on dört dolar, evet.
Onlara abone olmak gerekiyor. Ee, şimdi bu eFax özelliği şöyle hani üzerinde durabiliriz Murat. Mesela Turkcell'in Ünimesajcell diye bir servisi var.
Hı hı.
Normalde pek bilinmez. Kapattılar son dönemde. Bu neydi? Senin bir numaran var. sıfır beş yüz otuzlu ya da işte beş yüz otuz iki ile başlayan.
Hı hı.
Bu senin fax numaran. Oraya fax çekiyorsun, sana e-mail geliyor. Fax göndereceğin zaman sen onu işte ister tara bilgisayarına at, ister fotoğrafını çek, bilgisayara P D F olarak koy, JPEG olarak koy. E-mail atıyorsun. Alıcı numarasına e-mail adresi yerine telefon numarası yazıyorsun. O servis gönderiyordu. Yani bu tür hizmet kullanmaya kalksan hizmetler var. E-fax ama daha çok Amerika için, e, geliştirilen özellik.
Hı hı.
Facebook'tan doğrudan fotoğrafları basabiliyorsun girip.
Evet. Bu da işin uygulama tarafı.
Bu güzel. Evet. Ha, uygulama tarafına geliyoruz, doğru.
Evet. E, uygula, senin dediğin gibi albümlerini istediğin gibi bas, Picasa'ya bas.
Evet.
Bu, bu uygulamaları internetten çekiyorsun, kendi sayfası var. Oradan indiriyorsun. Yani hepsini kullanmak, kullanmadan atabilirsin.
Evet.
Yeni şeyler ekleniyor, onları alabilirsin. Oyun bile basıyor. Yani <laughs> Sudoku bile basabilirsin şu anda.
Evet.
Ee, yine hala tabii Türkçeleştirme çalışmaları devam ediyor.
Yemek tarifleri vesaire. Haberler.
Yine bazı hizmetlerin, uygulamaların Türkçesi yok ama çoğu var. İlk e-print'i ben çıktığı günden beri takip ediyorum.
Hı hı.
Çok yol kat etti.
Evet.
Yazılım olsun, uygulamalar olsun. Ee, en hızlı printer değil, onu söyleyelim. Yani e, hızlı basayım, seri bir sürü doküman basıyorum diyenin alacağı sistem bu değil. Çünkü yani dakikada işte Serkan burada test etti. Yani renkli olursa dört dakika, e, dört tane basıyor.
Dakikada.
Evet.
Çok iyi yine.
Yani e, fotoğraf bastık. Şu. bir dakika kırk yedi saniyede onu basabiliyor.
Normal. Fena değil Murat.
Kullanılabilir çıktı veriyor.
Aha, kullanılabilir.
Fotoğraf, biz şaşırdık açıkçası. Biz fotoğraf kağıdını kullandık tabii.
H P Advanced kağıdı kullanmışız.
Evet.
Evet.
Kullanılabilir. Ee,
Ya şimdi mesela bu senin performansla ilgili söyleyeceklerin var mı daha?
daha yok yani bundan daha hızlı printerlar var. Yani alıp da şey yapmasınlar.
Var ama tabii bunun hedefi şey, mesela siyah beyazda zaten baskı istiyorsan Murat, lazer yazıcıya yönelmek durumundasın.
Hadi tabii. Yani. Evet.
Renklide de iki ucu sıkıntılı değnek. Yani <laughs> e, lazerde renkli çıktı alabilirsin.
Ee, <laughs>
Çok pahalı, hızlı ama fotoğraf kalitesi değil. İyi fotoğraf baskı istiyorsan mutlaka fotoğraf yazıcısı almak durumundasın. Bu ikisi arasında ama kullanılabilir sonuç veriyor.
Hı hı. Şöyle tepsilerinden bahsedeyim. seksen sayfalık tepsisi var.
Yeterli.
Çıkışta da yirmi sayfa verebiliyor.
Hı hı.
Şurası dar biraz çünkü.
Hı hı.
Ee, başka kartuşları siyah on altı, renkli on dokuz dolar. Çok pahalı mı? Normal fiyatlarda bence.
Şeyin haberini de verelim buradan Murat. H P'nin hani hatırlarsan, e, yirmi altmışta uyguladığı ucuz kartuş politikası tüm ürünlere uygulanacak.
Hı. Ve uygulanacak. Çok da başarılı olur eğer olursa.
Evet.
Bunun dışında şöyle not aldığım başka pek bir şey yok.
Tarayıcı özelliğini sen söyledin. Kim alacak bunu? Şekle önem verenler.
Evet.
Çünkü
Ya bir de mesela teknolojiyi ben de çok yakından takip eden diyen birisi varsa bunu alıp kullanabilir yani.
e tabii çünkü bir defa hiç printer'a benzemiyor. Yani böyle bir şey yok.
Evet.
Rengi ruhsarı güzel, sessiz çalışıyor.
Hı hı.
Dekoratif bir malzeme aynı zamanda. Yani hiçbir printer dekoratif yapılmaz çünkü kaba saba cihazlardır.
Evet.
Bunun için çünkü.
Şey de var, özellikle iPad kullanıcılar için e, AirPrint desteği var, o önemli.
AirPrint destek. Evet. AirPrint'e destekliyor. E, artık bunlar standart zaten. Bunlar iki bin on iki tarihli makinelerde bunlar olacak yani.
Evet.
E, fiyatı üç yüz dolar. Onu da söyleyeyim. Çok ucuz bir printer değil.
Hı hı.
Ama sen o paranın bir kısmını şekline veriyorsun. Yani burada satın alma kararın tamamen şekil. Hiç özelliklerine, sayfa basma sayısına falan bakmayacaksın.
Evet. Bir de biraz şunu da söyleyelim. H P'nin bu e-print özelliğini eklediği yazıcılar genelde iri yarılardır.
Yani öyle oluyor.
İlk aslında güzel tasarımda bu özelliği sunduğu paket bu.
Bu. Evet, H P Envy yüz on, onu da tekrar hatırlatalım.
Evet.
Senin dediğin gibi şu panel kesinlikle daha büyük olacaktı. Ama dokunmatik hassasiyeti en iyisi.
Çok iyi. Çok iyi.
Evet, bu kesinlikle çok, bütün hepsinin içinde en iyisi bu. Tavsiye edilir mi? Herkese göre olmadığı için genel bir tavsiye de bulunamazsın ama ihtiyaca göre.
Kullanıcının kendisinin karar vermesi lazım.
Evet, kendi kararını kendi verecek. O, e, <laughs> yedi yedi küsur.
İlk başta bir ağırlığına baksınlar ama ben onu kesin tavsiye ederim.
E, dedi, e, özellikler bunlar. Normal bir printer, şık, üç yüz dolar. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Başka söyleyecek de bir şey yok.
Evet.
Önümüzdeki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.